Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Çınar'ı kışkırtacağız. Nasıl derseniz, şimdi o uyuyor ve biz onu uyandıracağız. Nasıl? Dürterek.
Uyandırdın ya beni Ceyhun ya. Başka bir şey demiyorum sana. Niye ben sorun attım neyse. Bunu iyi bir şey yapayım.
Başla. Arkadaşlar çok iyi. Odasına gidiyor şimdi. Aynen odasına. Gel odasına git. Odasına git. Telefonu açık kalmış. Ben böyle bir şey yazmıştım. Arkadaşlar bakın. Şimdi ben bunu atmış gibi bir trollemez miyim? Dur şunu sileyim.
Biraz da Roblox oynayayım. Ceyhun sen orada ne yapıyorsun?
Ya abi. Ben böyle oturuyordum. Gitsene. Ya böyle oturuyordum yani. Onun dışında bir şey yok.
Çekil.
Tamam. Ne yapıyordun?
İyiyim sen.
Ben de iyiyim. <laughs>
Bu ne ya? Oyunu. Dur bir saniye arkadaşlar. Dur Roblox.
Ya yok ya, Roblox değildir.
Ne oldu?
Kanki bu ne?
Ne? Bu ne?
<laughs> Ya yalan atma.
Abi bu ne?
Ya bak sen yazdığını eminim ya.
Ya sen söyle.
Çekil bir Müslüm abimle oynayacağım. Bu arada kendisi çok iyi YouTuber'dır. Abone olmayı unutmayın.
Ya Koko sen niye benim yerimi belli ediyorsun ya?
Müslüm abimle oynayacağım. Çekil.
<laughs> Tamam bari bana da bir like atsınlar.
Atmayın arkadaşlar. Bana küçük küçükten galiba kışkırtma yapıyor. <laughs> Yoksa Ceyhun bana hiç böyle davranmaz.
Ya sen ne yapıyorsun? Kamerayı mı merak ettin? Al kamera.
Müslüm abi yayında mı?
Müslüm abi. Arkadaşlar Çınar söylemiyor madem. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Hayır la kapatma.
Söyleyecek miydin? Like atmayı, <laughs> abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.